Herkesin bir iyi yüzü var, bir kötü yüzü var. Her şey göründüğü gibi değil doktor hanım. İyilik bulaşıcıdır canlar.
Aslı Çınar kayıp. En son çalıştığı hastanede görüldü.
Yüreğini susturan adamın etinden et koparsalar kaşı bile oynamaz.
Ne olur çıkarın beni buradan. Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Ne olur. Sen insan değilsin. Yaklaşma bana.
Çok yanlış yaptın doktor. Çok.
Siyah Beyaz Aşk, Pazartesi akşamı Kanal D'de başlıyor.